Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid.com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle benden ne saklıyor açılımı yapmak istiyorum. Şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve bakalım sizden ne saklıyor. Asa Kralı, denge kartı, kupa onlusu, para dokuzusu. Arkadaşlar bu kişi sizinle bir ciddiyet istiyor. Hayali var. Ve bunu saklıyor diyor. Kupa onlusunu ve para dokuzusunu yan yana atmış. Peki devam edelim. Asa onlusu, asa şövalyesi, kılıç prensi ve para beysi. Arkadaşlar bu kişi maddi sıkıntıda. Bu kişi büyük bir sıkıntıda. Bu kişi sizinle alakalı olarak ne saklıyor? Parayı saklıyor. Sizinle ciddiyet istiyor ama buna gücü yetmiyor. Ve asa onlusuyla kendini çıkmazda hissediyor. Bazen böyle bir şeyler yapıyor. Bir anda kayboluyor olabilir. Nereye gitti? Ne yapıyor şu anda deyip böyle bir yargılamaya çalışıyor olabilirsiniz Kılıç Prensi'yle. Arkadaşlar burada bu kişinin hayat şartları hiç kolay birisi değil. Ve paraya ulaşmak için, maddiyata ulaşmak için çok yol kat ediyor. Yani çok yol kat ediyor. Para bu kişiye hiç kolay yoldan gelmiyor. O yüzden bu kişi biraz zorluk çeken bir kişi arkadaşlar. Ben böyle görüyorum. Bakalım devam edelim. Sizden ne saklıyor? Bak kartlar kendine attı. Alalım. Parası, yargı kartı, para şövalyesi ve kupa şövalyesi. Arkadaşlar bu kişi size çok böyle sürpriz yapmak istiyor. Elinde mutlulukla size gelmek istiyor. Parasıyla bir yerden haber bekliyor, para haberi. Bu para haberini aldıktan sonra size bir sürpriz yapabilir diyor. Para şövalyesi ve yargı kartını vermiş. Bu kişi size güzel bir sürprizle gelebilir. Ve bunun devamı gelecek diyor kartlarınız. Peki neler yaşanır? Azize, Asa Kraliçesi, Kılıç Sekizlisi ve Kılıç İkilisi. Sürekli sizi telkinlemeye çalışıyor olabilir arkadaşlar bu kişi. Yani sen sinirlenme, sen bana karşı öfkelenme diyor olabilir. Şimdi burada biraz sizi telkinlemeye çalıştığını görüyorum. Bu kişi sizden kendi hayat şartlarını ve koşullarını saklıyor. Bu kişi bir şeyler varmışçasına. Hayatında belki siz bu kişinin her şeyin kolay olduğunu düşünüyorsunuz ama çok kolay değil, bunu saklıyor diyor. Kazanımları, yaşadıkları çok kolay değil bu kişinin ve kılıç ikilisi kartıyla da sürekli bazen kararsızlık yaşıyor. Yani ben hayatımı toparlayıp mı sana gelsem yoksa böyle devam mı etsem, ama sizinle çok ciddiyet istiyor. Size evlilik haberiyle, bir mutluluk, bir teklifle belki gelmeyi düşünüyor. O yüzden Sizi bakın ekarte etmek istemiyor hayatına. Bu kişi sizi istiyor arkadaşlar. Bunu sizden saklıyor diyor. Peki devam edelim. Asa Prensi, Kılıç Onlusu, Para Sekizlisi ve Kupa İkilisi. Şimdi arkadaşlar, bu kişi çok üzülüyor ve üzgünlüğünü sizden saklıyor. Çünkü gerçekten gözyaşı döküyor olabilir. Para sekizlisiyle çok çabalıyor ve sizin için çabalıyor gözüküyor. Asa Prensi ve Kupa İkilisi. Belki de onu bu hayatta mutlu edecek tek insan sizsiniz. Belki de birçok kaybı var hayatında. Bakın böyle de bir durum hissediyorum. Bir kısmınız için. O yüzden bu kişinin size çabasının gerçek olduğunu bilin diyor. Bu kişi sizden ne saklıyor? Hayatıyla ilgili kırgınlıkları, kızgınlıkları, parçalanmışlıkları saklıyor. Hayatın ona ağır oluşunu saklıyor. Hayatın ona yük oluşunu saklıyor diyor. Peki soruyorum. Hayatında başka erkek ya da kadın var mı? Oradan diyorsunuz ki Jesse bunu sorsana. Var mı yok mu? Benden bunu mu saklıyor? Bakalım. İmparator, kupa beşlisi, para dörtlüsü ve para prensi. Onun hayatında kimse yok. O zaten bir şeye kafayı taktı mı takan birisi imparator kartıyla. O kendi hayatına fixlenmiş. Kupa beşlisi ve para dörtlüsüyle bu kişi bakın maddiyatı kazanmak istiyor. Yani bugün bu kişinin tek derdi para, maddiyat. Sonra sizinle alakalı gündem. Bak sizi mutlu etmek istiyor para prensiyle. Siz onu güçlü görün istiyor. Ve kupa beşlisiyle kendisi de ben yapamıyorum, başaramıyorum hissine kapılmamak istiyor diyor. Peki hayatında kimse yok bir kadın ya da bir erkek arkadaşlar. Devam edelim. Kılıç kraliçesi, asa ikilisi, yıldız kartı, asa. Bu kişi sizi çok beğeniyor. Bu kişi sizi aşırı beğeniyor. Aşırı bu kişi sizi kendi hayatında yüksekte görüyor. Ama asa ikilisiyle bunu hiçbir zaman size söylememiş. Asa beşlisini veriyor. Bakın kafada bazen sizin başka birisine gidebileceğinizi düşünüyor. Sizi kaybedebileceğini düşünüyor. Çok yakışıklı ya da çok güzel olabilir size göre ama kendini böyle görmüyor. Ve kılıç kraliçesiyle sanki ona göre siz çok böyle kendi istekleriniz olan birisiniz. Bu yüzden burada sizden sakladığı şey size olan bakış açısı diyor. Siz onda çok farklı bir yerdesiniz. Bunu saklıyor diyor. Peki devam edelim. Kupa ası, dünya kartı, kupa sekizlisi, güneş kartı. Arkadaşlar çok korkuyor bu kişi. Gitmenizden çok korkuyor. Bu kişi sizi seviyor. Sizinle bakın evlenmek istiyor. Bunun için de her türlü fedakarlığı ve çabayı yapmaya hazır. Ama siz bir noktada gidecek misiniz, onu terk edecek misiniz gibi bir korkusu var. Ve bunu saklıyor diyor.
Yani belki de bazen kendine göre size bir takım koruma altına alıyor. Nasıl koruma altına alıyor? Bak ben bunu yapmak istiyorum ya da hayatımda şu oluyor. Aslında sana diyor ki bak beni bekle. Ben senin için çabalayacağım demeye çalışıyor alt metinde. Ama diyemiyor diyor. Çok ilginç. Çok ilginç. İyi birisi gözüküyor. Peki devam edelim. Kılıç Şövalyesi, Kupa Dokuzusu, Kader Çarkı ve Sihirbaz kartı. Arkadaşlar bu kişi kaderin feleğinden dönmüş. Bu kişi kaderin feleğinden dönmüş bir kişi. Bu kişi çok sıkıntılar çekmiş kendi özel hayatında ve çok kayıplar vermiş. Ama kader belki de ona sizinle beraber gülüyor şu anda. Hiç beklemiyormuş. Sizin onun hayatına gireceğinizi de hiç beklemiyormuş. Karşısına çıkacağınızı da hiç beklemiyormuş. Sizi hak edip hak etmediğini de sürekli sorguluyor. Çok ağır, çok enerjisi böyle güzel bir enerji ama üzüncü de bir enerji aslına bakarsanız. Belki siz bunu hissediyorsunuz. Belki onun yanında, belki size bazen çok naif davranıyor. Belki davranışlarına ve sözlerine baktığınız zaman diyorsunuz ki böyle davranıyor ama ben onun kalbini biliyorum. Evet, çünkü iç dünyası çok duygusal bu kişinin. Ve bu kişi sizden sakladığı şey duyguları, hisleri, sizinle ciddiyet isteği. Ben çok güzel gördüm bu kişiyi. Olmayacak demeyin. Kendisi de zor olacağını biliyor ama imkansız değil diyor. Yapacağım diyor. Sizinle ciddiyet istiyor. Bunu da başaracağına olan inancı var bu kişinin. Bakın arkadaşlar. Kılıç Şövalyesi kartıyla normalde özel hayatında insanlar onunla konuşmaya çalışırken çok böyle iletişim kurmak istemeyen, bunu da sevmeyen bir kişi olabilir. Ama sizinle olan bağı içerisinde kupa dokuzusu kartıyla sürekli kendiyle alakalı bir değişime gidiyor bakın. Kader çarkını veriyor sizin için. Siz birbirinizin bu arada gerçekten ruh eşi de olabilirsiniz. Böyle de bir durum var. Ama tabii ki size şu anda hissettirdiği duygu bunlardan çok öte. Belki diyorsunuz ki hayır ben hayatında başka bir şey olduğunu düşünüyorum. Hayır bak arka planda diyor ki duyguları var ama hayatı çok istediği bir noktada değil. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın bak beni dinleyin lütfen yapmayın. Hani baskıcı olmayın, yargılayıcı olmayın. Kimin ne yaşadığını bilemezsiniz. Bazen 20 yıldır beraber olduğunuz insanın ne yaşadığını bilmiyorsunuz iç dünyasında. Yani yapmayın. O yüzden insanlar bazen ne kadar yakın olursanız olun size anlatamadığı şeyler ve duygular olabilir. Burada ben böyle bir durum görüyorum. O yüzden bırakın kendisi size gelmek istediği şekillerde ve koşullarda gelsin diyor kartlarınız. Evet arkadaşlar, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere.